Arkadaşlar şimdi dizi sizlerle birlikte üç mü dört mü öyle bir şey çekeceğim. E, bu arada arkadaşlar ben sanırım bu dizi e, son part olacak. Yeni diziye başlayacağım ve yeni dizide böyle yeni dizilere başlayınca e, yeni karakter yapmayabilirim. Mesela şimdiki başlayacağım dizide yapmayacağım. Rüzgar'la bu kardeş olacak. Anneli babayı yeni yaptım. Başlıyorum. Of, saat kaç saatten beri ders çalışıyorum artık. Yeter, akşam oldu. Şu üstümü değiştirmeden şuraları bir toparlayayım. Allah aynı yerlerine koymayabilirim. Şunu seni şöyle alalım Mike. Hadi. Üf ya. Şöyle sen şöyle koyayım. Seni böyle alayım. Tabletimi kapatayım. Telefonumu şöyle koyayım. Üzerimi değiştireyim hemen. Hı. Okuya hazırım diyecektim. Yapmadığım şey var mı? Yok. Şunların ağızlarını örteyim. Başlama. Neyse durur kendiliğinden. Ee, şimdi şu yüzümdeki makyajı sileyim. Bir tane pamuk gelmiyor. Tamam. Şöyle. Şöyle makyajımı sileyim. Hı, tamam. Artık uyuyabilirim. Uf, yine saat. Allah'ım bak yine kızıyorum. Yine kızıyorum ama. Allah'ım ya. İstemiyorum ya sabah uyanmak. Üf, ben de yeter artık, bunu niye giyiyorsam artık ya. Bıktım. Allah'ım. Yarabbim ya. Neyse, sinirlenmiyorum. Hiç sinirlenmeyeceğim. Üzerimi değiştireceğim. Birazdan şeyler gelir. Gelecekler. Ondan sonra onlara çanta ve bir şeyler almaya gideceğiz. Sonra okula gideceğim. Evet, çok güzel.
Çantamı da hazırlayayım. Kapan sandığı. Cüzdanımın içine şöyle anahtarımı koyayım. Cüzdanım. Bir dakika. Cüzdanımı niye alıyorum? Neyse alayım. Sonra telefonum. Bugün bu defterimi götüreceğim. Bu defterimi götüreceğim. Bir tane bugün matematik koymam gerekiyor. Matematik koyayım dur. Ah, tamam, çantam hazır. Üstümde giyindiğime göre şöyle şunu koyayım. Birazdan gelirler. Kapı çalar. Geldiler işte. Şu ışıkları da açayım. Kapatayım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş buldum kanka. Hoş geldiniz valla. Şimdi hadi gel mutfağa geçelim. Tamam. Tamam, ben şimdi size yemek hazırlayayım. Kahvaltı yapmadan geldiniz umarım. Benim evime kahvaltı yapmadan geliniyor. Aynen kanka. Aynen. Tam öyle geldik. Lan beş kilo böreği kim yedi? Sus lan, şimdi ağzıma edecek. Her neyse. Bugün yumurta haşlasam üç tane yumurta kalmış. Biz dört kişiyiz. Pankekten. Neyse ben bir şeyler yapıp geleyim. Ben yapayım hemen.